Selam, biliyorsunuz kayınvalidemler gelecek demiştim. Onlar geldiler. Güzel bir bahçe kahvaltısı yapalım dedik hep beraber. Hemen ardından oğluşumu okuldan alıp dişçi randevumuza geldik. Maalesef son zamanlarda çok fazla diş ağrısı yaşıyor.
Şimdilik
Şimdilik sadece kontrol ve bir antibiyotikle evimize geri dönüyoruz ama bir dahaki gelişimizde işlemlerimiz başlayacak. Oğluşum dişçide cesur davrandığı için bir dondurma sürprizi yaptık. Eve gelir gelmez babaannesi ve dedesinin Umre'den getirdiği oyuncaklarla oynadılar bizimkiler. Hele şu Alper'in şaşkınlığına bakar mısınız? Oyuncaklar havada uçtukça bizimkiler çok beğendiler. Daha sonra bahçede birazcık hava aldık. Alper de bahçedeki erik ağacına daldı. Ve neredeyse aylardır aklımda olan o halıyı aldım. Salonumda iç açıcı bir değişikliğe ilk adımı attım diyebilirim. Halıyla başladım. Bu arada buzluğu da düzene sokmak için kendime söz vermiştim. Baktım buzluk kapları gelmiş, hemen onları da yerleştireyim dedim. Bu kaplar gerçekten bayağı bir iş görüyorlarmış. Yalnız kayınvalidem gelir gelmez üzerime yapışan şu hamaratlığa bakar mısınız? Üf be, çok güzel oldu. Neyse, akşam yemeğinden sonra eşim işe